Herkese merhaba. Bugün sizlere B Y D markasının elektrikli Yuanup modelini tanıtacağım. Kısa süre önce Türkiye pazarında da faaliyete başlayan Çinli elektrikli araç üreticisi B Y D, ürün gamını genişletmeye devam ediyor. Markanın piyasaya sürmeye hazırlandığı yeni S U V modelinin ilk olarak boyutlarına baktığımızda B Y D Yuanup dört bin üç yüz on milimetre uzunluğa, bin sekiz yüz otuz milimetre genişliğe, bin altı yüz yetmiş beş milimetre yüksekliğe ve iki bin altı yüz yirmi milimetre aks mesafesine sahip. B Y D Yuanup iki farklı motor seçeneğine sahip. İlk seçenek yetmiş kilowatt güç üretirken ikinci seçenek ise yüz otuz kilowatt maksimum güç değeri sunuyor. Batarya kapasitesi gibi diğer önemli detayların henüz belli olmadığı modelin son hızı yüz altmış ile sınırlandırılmış. Aracın ağırlığı ise tercih edilen güç aktarma sistemine göre bin dört yüz otuz kilogram veya bin beş yüz kırk kilogram olarak karşımıza çıkıyor. Aracın tasarımına geldiğimizde yerden yüksekliği, siyah plastik dodikleri ve onlara eşlik eden gri süslemelerle S U V karakterini ortaya koyan modelde farklı tasarımlara sahip on altı ve on yedi inç jantlar, boydan boya uzanan stop lambaları, gizli kapı kolları ve panoramik cam tavan dikkat çekiyor. B Y D Yuanup, Çinli markanın en küçük üyesi olacak. Söz konusu modelin Çin'deki fiyatının doksan beş bin sekiz yüz yuan yani üç yüz doksan bin T L seviyesinde olması bekleniyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.